Halil'in yeni bir iş anlaşması yapılmış, haberin var mı?
Evet duydum.
Bu aralar işler yoğunlaştı. Mesailer sayesinde borçları bitiririz artık.
Aynen kardeşim.
Kolay gelsin arkadaşlar. Patron yeni işin analizi ve görevlendirilmesi için sizi odasına bekliyor.
İyi günler efendim.
Gelin oturun beyler. Toplantımızın konusu yeni anlaştığımız firma. Bu firma yeni kuruldu ve kurumsal kimliğini bizim ajansımız tasarlayacak. Ancak kısa bir zamanımız var ve bu süreçte ben olamayacağım. İşi art direktörünüzle yapacaksınız. Bitmiş tasarımları bir hafta sonra alıp sunum düzenleyeceğiz. Sizin bu işi başaracağınıza inanıyorum.
Efendim siz bu işi ben ve tasarımcılara bırakın. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Ekleyeceğiniz bir şey yoksa brief'i art direktörünüze veriyorum. O sizi bilgilendirir.
Yok efendim.
Toplantı bitmiştir. Çıkabilirsiniz.
Efendim siz merak etmeyin, biz hepsini halledeceğiz. Ben zaten başlarındayım. Siz bildiğiniz gibi hani bütün tasarımlar bende. Hiç merak Beni dinleyin beyler. Patronu duydunuz. Öncelikle uyarıyorum. Benden ayrı iş yapmayacaksınız. Bunun yanı sıra minimalist tasarımlar istemiyorum. Her şey burada. Şu brief'i alın, çalışın.
Peki efendim. Kesin benim tasarımım seçilir. Deme deme İsmail.
Ya bilmiyorum ama benimki de iyi gibi.
Bir kere seninki art direktörün istediği gibi olmamış. Neyine güveniyorsun? Sence de öyle değil mi Didem?
Yani ben pek anlamam ama bence senin çalışman...
Sen ne yaptın sanıyorsun?
Efendim ne oldu?
E ben size ne söyledim? Sen ne yapmışsın? İş, işlerin birazdan sunumu olacak. Yaptığın iş mi yani?
Oturun, oturun, oturun. Öncelikle tebrik ediyorum beyler. İşi zamanda bitirdiniz. İsmail, senin tasarımın beğenildi. Eline sağlık. Kolay gelsin arkadaşlar.
İsmail, şu işe bir el at yahu. Yapamıyorum.
Tamam Halil, bir dakika geliyorum.
Halil, yeni işin sorumluluğu sende. Üç haftalık bir işi var. Diğer bütün işlerini arkadaşına devret.
Peki efendim.
Proje aşamaları sırasında beni bilgilendirirsin, tamam? Hadi kolay gelsin.
İsmail, sen böyle değildin. Düzgün çalışmaya başlasan iyi olur.
Efendim aslında...
Tamam tamam. Açıklama yapma. Bu işlerin hepsini haftaya bitmiş görmek istiyorum.
Halil, yemeğe çıkmıyor musun?
Çıkıyorum.
E gel birlikte çıkalım o zaman.
Çıkalım.
İsmail, hadi kalk sana zahmet şu işleri bir matbaaya götür.
Efendim bu iş için matbaadan eleman gelmiyor muydu?
Ya ben sana söylüyorum, ya güveniyorum sana biliyorsun. Hem sonra ajansa geri gel, başka işler de var.